Herkese merhabalar. Afet Kılıç bekliyorum. Gün 3. Dün de söylediğim gibi uzun ismi, yani diğer ismi çok uzun olduğu için artık direkt Afet Kılıç diye söyleyeceğim. Afet Kılıç bekliyorum. Gün 3. Hemen mağazaya bakalım. Oo. Şu yitik bıçağı bana 2 veya 2 kere falan gelmiştir herhalde. Bu da herhalde ikinci. Yani çok nadir geldi. Hep vandalı falan görüyordum ben. Hoş yani, güzel bence. Bu da beğendiğim bıçaklar arasında tabii ki de var. Yine Yitik. Yitik Spectre. Severiz ya, güzel oluyor ya. Genelde ben Yitik'in klasiğini beğeniyorum ya. Klasiği gerçekten çok güzel. Bu arada Yakar döner koleksiyon gelmiş. Eski koleksiyonlardan bir paket. Neler var? Yer çekimsel uranyum, nöro ateşleyici klasik. Bu çok tatlı bir silah bence. Ama keşke böyle bitiriş animasyonu koysalarmış. Ben internette gördüm, birisi yapmış. Böyle uzay UFO mu vardı, bir şeyler vardı ama acayip güzel duruyordu. Ona eklese mesela Valorant bu mesela kapış kapış gider diye düşünüyorum ben. Evet, herkesin sevdiği bisiklet koltuğunun arkadaşı Ion Phantom. Hoş, güzel, Allah var, seviyorum. Radiant Crazy Bucky geç. Sihirpunk operatörü. Bana bu Sihirpunk operatörü böyle çok ağırmış gibi geliyor. Hani siz diyorsunuz ya Afet Kılıcı çok ağır duruyor hani. Bu da çok ağır geliyor bana mesela. Bu ağır demeyeyim de yani çok ağır gibi duruyor böyle. Ve Ego Stinger 595 950 lira, 5950 VP yok. Alacak bir şeyim yok aralarında. O yüzden geçiyorum. Keşke bir tane de bıçak koysalarmış. Neyse, devam. Üçüncü olarak Steven Stinger. Stinger'a asla para vermem. Ve Nebula bıçak. Nebula bıçak. Seni her gördükçe aklıma o gece pazarı geliyor. Lanet iğrenç gece pazarı. Neyse. Bak. Neyse. Bugün de gelmedi Afet Kılıç da. Üçüncü gün. Gelir inşallah. Daha hani bakalım. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.